Seninle konuşmam lazım Ozan.
Konuşacak bir şey yok Selin.
Bak, benden ayrılman gerçekten hiç önemli değil. Senden sadece bir açıklama bekliyorum. Bence bunu hak ettim.
Hiçbir şey hak etmiyorsun.
Benim sevdiğim çocuk sen olamazsın. Benim sevdiğim çocuk insanları asla bu şekilde kırmazdı. Ayrıca konuştuğu kişinin gözlerinin içine bakardı.
Ben o çocuk değilim. Bunu seni seven bir çocuğa söyle.
Bir günde ne değişti? Ne oldu sana böyle?
Hiçbir şey değişmedi. Beni rahat bırak. Tamam mı?
Hayır, seni rahat bırakmayacağım. Senden bir açıklama alana kadar buradan gitmiyorum ve hiç acelem de yok.
Yapamam.
Yapacaksın.
İstemiyorum. Böylesi daha iyi.
Senin için böylesi daha iyi olabilir ama ben dün gece hiç uyuyamadım.
Sırf benim için eğitimini yarıda bırakmana izin veremem.
Ne? Ne yarım bırakması?
Amerika'ya gitmen gerek.
Sebep?
Sırf beni sevdiğin için ayağına kadar gelen böyle bir fırsatı geri çeviremezsin. Amerika'ya git ve eğitimini tamamla.
Ozan, ne Amerika'sı, ne eğitimi, ne diyorsun sen ya?
Ne yani, haberin yok mu? Ama Kıvılcım bana...
Ve sen de inandın öyle mi? Yani sadece bu yüzden bana kötü davranıyorsun.
Ne yani, Amerika'ya gitmiyor musun?
Benden özür dilemen için gerçekten çok az vaktin kaldı Ozan. Çünkü beni gerçekten çok üzdün.
Çok özür dilerim. Çok aptalım. Sana çok kötü davrandım. Ama sırf senin iyiliğin için.
Seni eğitiminin sonuna kadar beklerim de diyebilirdin. Bana hiç öyle kötü davranmana gerek yoktu. Ayrıca zaten Amerika'ya gitmem gibi bir şey söz konusu olsaydı seni bırakıp giderdim.
Ciddi misin?
Artık evet.
Gençler, sizi mutsuz gördüm. Aa, üzülmeyin, yakında unutursunuz. Ayrılıklar da ilişkilere dair şeylerdir, değil mi?
Kıvılcım bana niye yalan söyledin?
Bir kıvılcım dedi, duydunuz mu? Görüşürüz sonra.
Çok özür dilerim Selin. Gideceksin diye çok üzülmüştüm.
Çok mu üzülmüştün?
Çok üzülmüştüm.
Tamam o zaman. Hadi şimdi dersine git bakalım.
Burak!
Selena. Selena. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne güzel sürpriz böyle. Bugün seni görmeyi beklemiyordum. Duruşman var demiştin ya.
Aa, <laughs> evet. Duruşmam erken bitti.
Nasıl geçti peki?
Güzel. <laughs> Müvekkilim beraat etti.
Beraat mi etti? Nasıl yani? Boşanma davasından mı?
Boşanma davası mı? Şey yani ben beraat etti derken müvekkilim boşandı.
Anladım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ya neyse şimdi boş ver işi. Ben sana bir hediye vermek için geldim.
Hediye mi? Niçin?
Hiç. Öyle içimden geldi.
Merak ettim şimdi. Neymiş bu hediye acaba?
İşte bu.
Bu benim için mi?
Hı hı.
Ciddi misin? Çok teşekkür ederim. Böyle marifetlerin olduğunu bilmiyordum.
Ben de.
Efendim?
Ben de daha ne marifetler var diyordum.
Gerçekten sürprizlerle dolusun biliyor musun? Varlığınla kalbimi ısıttın yetmiyormuş gibi bir de beni ısıtmak için kazak ördün demek. Bunu her giyişimde sen aklıma geleceksin diyeceğim ama zaten hiç aklımdan çıkmıyorsun ki.
Neyse ben artık gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kazak için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle giy. Görüşürüz. İyi dersler.
Tüh. Demek iki top yine Burak'ı tavlayacağını düşünüyorsun. Öyle mi Selena Hanım? Fitnat yürü. Derhal bir şeyler yapman lazım, derhal. Behlül! Behlül! Gel buraya gel.
Buyurun efendim.
Derhal gidiyorsun.
Evet.
Sağda şey var, tuhafiyeci var, bijuteri müjuteri.
Evet, evet.
Yün şişmiş alıyorsun, geliyorsun, tamam mı salak? Hadi, hadi yürü yallah, hadi.
Tamam, tamam efendim.
Çabuk. Has yün, has. Ezik ezik yünleri getirme bana kendi kırçıllı.
Fitnat Hanım, buyurun efendim.
Bakayım. Bu ne ayol? Hı? Sen beni dokuma atölyesinde çalışan ezik kızlardan mı zannettin ha? Ha? Halımı dokuyacağım ben. Bu ne? %100 yün dedim ben sana. Allah kahretmesin, gitmiş gene ucuzunu eziğini bulmuş bana. Çık dışarı. Çık Allah kahretmesin. Allah'ım ya Rabbi, boynuna takıyor kulaklıkları. Bu şimdi dur bakayım. Demek öyle Selena Hanım ha? Zannediyorsunuz ki 3 kuruşluk yumaktan öyle yamuk yumuk bir kazak örünce Burak Bey sonsuza kadar sizin olacak. Yok ya, yedirir miyim ben sana Burak Beyciğimi? Ben şimdi el cihazında güzel bir kazak öreyim de senin ördüğün paspas oluyor mu, kapının önünde olmuyor mu gör bakalım. Ay. Nasıldı bu? Şimdi buradan. Aa. Ay, keşke annem sana öğreteyim dediğinde dinleseydim de öğrenseydim örgü örmeyi. Aman bu nasıl oluyor? Üf, kahretsin, yapamayacağım. Ay, ay anlamıyorum ki. Benim gibi becerikli bir kadın bunu öremiyorsa o sarışın yelloz nasıl ördü acaba? Hı. Ama Fitnat'ım ben. Asla pes etmem. Dur bakalım bir yolunu.
Merhaba Burak Bey, nasılsınız?
Fitnat Hanım?
Ha, evet Fitnat Hanım da kendisi. Buralarda bir işim vardı da hazır yolum düşmüşken uğrayayım da size kendi el cihazımla ördüğüm kazağı vereyim dedim.
Kazak mı?
Evet, şu üzerinizdeki yamuk yumuk şeye bakınca şöyle esaslısından güzel bir kazağa ihtiyacınız olduğunu hissettim de.
Yamuk yumuk mu?
Evet, ay yani siz ördünüz diyeceğim ama mümkün değil. Çünkü bir erkek bile bu kadar kötü bir örgü öremez değil mi? <laughs> Yani bu kaza sahibi koyun hayata gelse diyecek ki beni bunun için mi kırptınız diyecek. Ya da örerken görse örme, örme diye bağırır da hayvancağız değil mi? Buyurun ben sizin için kendi icazımla ördüm. Gerçi 2 gün uykusuz kalmadım mı? Kaldım. Gözlerim yuvalarından fırlamadı mı? Fırladı. Ama olsun. Sizin için değer.
Demek bunu benim için kendi ellerinizle ördünüz.
Hı hı. Evet, ellerime daha yakından bakmak ister misiniz?
Siz ördüğünüz her kazağa marka etiketi mi dikersiniz?
Etiket mi? Ha! Etiket. Salak tezgahtar. O kadar söyledim etiketi sök diye.
Pardon?
Ben pardon. Burak Bey, bu aralar ben de bir unutkanlık, bir dalgınlık sormayın. Bugünlerde Burak Bey yani böyle cevizimi az yiyorum nedir? Annem hep derdi B1 vitamin için et ye diye. Çok affedersiniz. Kendi kazamı getirmişim. Hoşça kalın.